Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok sevgili kardeşlerim, bu videomda sizlere yürekleri yakan, ibretli, zalimce korkunç bir olaydan bahsedeceğim ki dinlediğinizde inşallah siz de hak vereceksiniz. İslamiyet ve imanın nuru vahşi insanları, zalim insanları nasıl terbiye etmiş bunu anlayacaksınız inşallah Teala Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Habibim, biz seni alemlere ancak rahmet olsun diye gönderdik. Başka bir şey değil. Değerli kardeşlerim, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin alemlere rahmet olarak gönderilmesi ve kainata ve mahlukata nasıl rahmet olduğunu bu anlatacağım ibretli tarihi olayı dinlediğinizde siz de hak vermiş olacak, vicdanlarınız ağlayacak, kalpleriniz ağlayacak, ciğeriniz sızlayacak, yürekleriniz yanacak ve İslam'ın nasıl bir rahmet olarak insanlığa geldiğini işte ancak o zaman anlamış olacaksınız kıymetli kardeşlerim. Evet, alemlere rahmet. Eğer Hazreti Muhammed Mustafa'nın yüzü su hürmetine yaratılan kainat ve mahlukat, Rabbül Alemin öyle diyor. Levlake levlake lema halaktul eflake. Habibim, sen olmasaydın, seni yaratmış olmasaydım, alemleri, kainatı, mahlukatı hiçbir şeyi yaratmazdım buyurarak Efendimiz Muhammed Mustafa'nın yaratılmasının yüzü su hürmetine mahlukatın ve kainatın yaratılması, insanlığın yaratılması ve insanlığın kazanmış olduğu o güzelim canım değerin, insan olma değerinin ne kadar yüksek, yüce, ulvi olduğunu bu şekilde anlamış olacağız kıymetli kardeşlerim. Evet, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa yaratılmış olmasaydı hiçbir mahluk yoktu. Bugün yeryüzünde yedi sekiz milyar insanın büyük kısmı Rabbül Alemin'i inkar etmelerine rağmen onlar dahi Hazreti Muhammed Mustafa'nın sayesinde onun vesilesiyle yaşıyorlar. Onun rahmetiyle efendim şeref buluyorlar ve az çok kurtuluşa erip saadet buluyorlar. Ve rahatla belki dünyada onun sayesinde, onun yüzü hürmetine yaşıyorlar. İşte Kainattan Nur-u Muhammed'i çekilmiş olup gitse kainat çıldıracak, delirecek. Eğer Kur'an-ı Mucizül Beyan yeryüzünden çekilmiş olsa, Kur'an gitmiş olsa, yeryüzü, mahlukat, kainat intihar edecek, çıldırarak intihar edecek. Bir kuyruklu yıldıza, bir gezegene çarparak büyük kıyameti koparacaktır değerli kardeşlerim. Onun için, onun için ya ahiret varsa diye tereddüde düşerek o sayede bir nefes alıyorlar ve yaşamlarını öyle sürdürebiliyorlar. Müslümanlar ise değerli kardeşlerim zaten onun rahmetiyle iç içe, inen bu muazzam rahmetin eseri olarak İslamiyet'i güzel anlayanlar, <clears throat> imanın tadına varanlar dünyada ve ahirette huzuru yine Muhammed Mustafa'nın vesilesiyle bulacaklardır değerli kardeşlerim. İşte Devr-i Saadet'te Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sohbet ortamında, halkasında, sohbet anında bir sahabi efendimiz vardı ki devamlı üzgün ve hüzün içerisinde bulunuyor. Yüzü asla gülmüyor. Efendim yüzüne bakan adeta efendim dona kalıyor. O yüzündeki hüzünün, üzüntünün görüntüleri benek benek olmuş yüzünde, adeta yüzüne bakmaktan insanlar çekiniyorlardı. O derece, o derece üzgün, o kadar hüznün ve üzüntünün eserleri yüzünde belliydi ki yüzü devamlı acayip bir şekilde insanlara rahatsız edecek derecede boyutlara vararak bu üzgün efendim yüzüyle o sohbet halkasında mahcup, üzgün ve boynu eğik, hüzün içinde adeta inim inim inliyordum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gün bu sahabe efendimize ona derdini sordu. Dedi, kardeşim, seni her gün üzüntülü görüyorum. Adeta yüzünden düş, yüzünden düşen bin parça oluyor. Nedir bu hüzün? Neden durmadan hüzün ve üzüntü içinde asık suratlı, bezgin ve üzgün bir şekilde gözlerinden yaşlar boşanıyor? Neden durmadan ağlıyorsun? Seni böyle hüzne sokan, giriftar eden, seni böyle gözyaşları döktüren derdini söyle de derman deva olmaya çalışalım diyerek adama bir teselli, bir efendi derdini sormak durumunda kalmıştı değerli kardeşlerim.
Fakat adamcağız yine de derdini söyleyemiyor. Çekindi, yutkundu, söylendi ama bir türlü efendim derdini açacak cesareti ve o hali kendinde göremedi. Efendimiz ona dedi ki, hey kardeşim dedi, bana derdini anlayat, anlatamayacaksan kimseye anlatamazsın. Söyle bana derdini, benim yanımda sen aşağılanmazsın, sen kötülenmezsin, sen kınanmazsın. Bana derdini söyle, derman olmaya çalışalım deyince adamın dili çözüldü ve anlatmaya başladı. Ya Resulallah dedim, biz de cahiliye devrinde insanların birbirini öldürmek için öldürmeyi şeref saydığı, kadınların insan mı hayvan mı olduğu diye düşünüldüğü, insanların canlı çocuk, kız çocuklarının canlı canlı toprağa gömüldüğü, o şarabın sel gibi içildiği bütün kötülükleri efendim irtikap edilmesi, yaşanması adeta bir medeniyet faslı gündemi görünürken, medeniyet gibi şeref değeri ittihazı kabul edilirken o devirde, o korkunç zulüm cahiliye döneminde ben de kız evlatlarını toprağa gömenlerdenim ya Resulallah. Evlatlarımın birçoğunu gömdüm. Sonunda bir kızım kalmıştı küçücük. Anne, onu da düşünüyordum öldürmeyi. Tabii ki değerli kardeşlerim, bu nasıl bir imansızlık? Bu nasıl bir merhametsizlik? Bu nasıl bir insanlık hali ki kendi öz ve öz çocuklarını canlı canlı gömdürecek bu vahşetin kaynağı küfürdür, imansızlıktır ve bu imansızlıktan gelen gurur ve enaniyetten, kibirden dolayı değerli kardeşlerim, insanlar maalesef kendi canlarına, kendi evlatlarının canlarına bile rahatlıkla kıyabiliyorlardı. Kadınları pazarda eşya gibi satıyorlardı. Şimdi kadınlar diyorlar ki efendim serbestiyet devri yok, hürriyet. Nerede hürriyet? Hürriyeti siz İslam'ın sayesinde gördünüz. Ama İslam'dan çoğunuzun haberiniz bile yoktur sizin. Değerli kardeşlerim, işte adam anlatıyor, yana yakıla, ağlaya sızlaya anlatıyor. Sanki hüzün hüzmeleri, dalgaları ağzından, dilinden dökülürken Efendimiz Muhammed Mustafa'nın huzurunda Efendimiz de yavaş yavaş gözyaşlarına gömülüyordu. Dedi ki son bir çocuğum kalmıştı. Onu da öldürecektim. Fakat iyi bir hatun olan hanımım annesi Beyefendi dedi, buna kıyma dedi. Bu yavruyu olsun kıyma, bu olsun kalsın evimizde. Buna olsun dokunma, buna kıyılır mı? Canımız, parçamız, ciğerimiz, evladımız evimizde dursun ne olur diye yalvardı. Ben de merhamete gelerek ona acıdım ve onu öldürmekten vazgeçtim. Lakin gün geçtikçe, aylar geçtikçe kızım büyüyor, gelişiyor, serpiliyor, güzelleşiyor. Hatta öyle bir güzel hal aldı ki şeytanları kıskandıran, insanları çatlatan muazzam, sanki dünyada eşi olmayan bir güzelliğe sahip oldum. Bu arada şeytan boş durmuyordu. Yine nefsi emmarem galebe çaldı. Şeytanın efendim düdükleri, şeytanın vesveseleri vızıl vızıl beynimi kemiriyor, aklımı alıyor. Akıl timsahımını, akıl tim efendim şeytanın efendim merhametsizlik timsahı akıl kuşunu hemencecik yutuverdi. Aklım beynimden çıktı gitti ve akılsız, mantıksız, insafsız, vicdansız, merhametsiz, zalim bir gladyatöre dönüştüm ve sonra o çocuğumu da öldürmeye karar verdim. Annesine dedim ki, hatun dedim, bu yavruyu hazırla, ben falan köyde bir akrabam var, ona ziyarete gideceğim. Bu kızımı da getirmek istiyorum dedim. Kadıncağız bilmiyordu. Çocuğumu hazırladı, temizledi, yıkadı, güzel elbiseler giydirdi, kokular süründürdü. Ben sevinerek, ben de onu elinden tuttum, gidiyoruz. Dağ taş dere tepe derken ıssız bir çöle geldik. O çölde önceden bildiğim bir derin ve karanlık, suyu ağzına kadar dolu, içine düşenin asla kurtulması mümkün olmayan bir kuyu vardı. <clears throat> Yavrumu işte oraya getirdim. Kuyunun başına vardığımızda şeytan dürtüyor, şeytan dürtüyor. Sen ne duruyorsun? Bu kızcağızı başka bir yabancıya vererek namusunu kötüleyeceksin. At bunu kuyuya ve kurtul, yüzünün akıyla eve dön diye durmadan beni teşvik ediyor. Nefsim de harekete geliyor ve efendim gurur, kibirim, enaniyetim, egom, o devirdeki cahili egomla kızıma dedim ki kızım gel şu kuyunun başına gel. Kızım da su içeceğiz zannediyordu diyor. Geldi diyor kuyunun başına. Sonra şu kafanı şöyle bir eğ de oradan bir su içelim dediğinde anladı ki feryat figan etmeye başladı. Aman dedi, aman dedi, benim babam öldürmek mi istiyorsun, bu kuyuda boğmak istiyorsun diye feryat edince biraz geri kaçtı. Lakin şeytan boş durmuyor. Sen ne beceriksiz adamsın. Elinden bir şey gelmez mi? Yakala şunu at kuyuya diyerek adeta bütün efendim girdabıyla Vesveseleriyle, bütün gücüyle bana saldırıyor. Zaten efendim gururum zirvesinde olan gurur ve kibir, bencillik, egom ve o zaman şeref sayılan bu duygular galeyana gelerek üzerine atladım kızımı ve kuyunun ayaklarından tutarak kuyunun içine atıverdim. Böylece o herkese hayat veren su benim yavruma ölüm getirdi. Kayboldu gitti. Yanıyorum, yanıyorum babacığım dediğine yanıyorum. Onu nasıl attım, nasıl yaptım, yanıyorum. Sonra ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu biz bu cahil Arap kavmine acıdı da insanlığını, insan olduğumuzu hatırladık. Senin getirdiğin İslam nuruyla, Kur'an'ın nuruyla, Allah'ın rahmetiyle yıkandık, bezendik, süslendik, tövbe ettik, yola geldik, iman sahibi olduk. Şimdi ben ona yalvarıyorum. Sen bana söyler misin ya Resulallah? Böyle bir acısı olan adamın yüzü nasıl güler ya Resulallah? Benim yüzüm gülmez. Korkarım ki yarın ruz mahşerde, mahkeme-i kübrada bu büyük günahımın dahi hesabını Allah'a veremeyeceğim ya Resulallah. Ben nasıl sevineyim? Nasıl yaptım ben bunu? İşte imana gelip, İslam olduktan sonra, imanın tadını tadıp, insanlığa döndükten sonra vicdanımız, kalbimiz, aklımız, fikrimiz, ruhumuz, her bütün duygularımız iman nuruyla parladıktan sonra ancak yaptığımız bu zalimane zulümlerin kötülüğünü şimdi anladık. Acısını çekiyoruz. İlelebette bu acının içimden çıkmasına imkan yoktur ya Resulallah diye böylece adam derdini anlattığı zaman değerli kardeşlerim, burada şöyle demek istiyorum. İşte ve ma ve ma ersalnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gelen peygamberimiz ve alemlere rahmet olarak inen Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın insanları bu vahşi, bu zalim, bu imansız, bu merhametsiz, bu his, hisleri ölmüş dun himmet, zalim, bedevi zalimleri nasıl efendim gözü yaşlı ceylanlar haline getirdiğini, rahmetiyle nasıl yıkadığını, daha doğrusu İslam iman nurunun, İslam nurunun insanoğlunu nasıl değiştirdiğini, cehennemin dibinden esfel-i safilinden alarak nasıl alâ-i illiyin cennetlerine çıkardığını bu misalle, bu efendim peygamber kıssasıyla anlamak kabildir, anlamak mümkündür değerli kardeşlerim. Anlayabiliriz.
İnsanlık demek ki İslam olmasaydı, peygamberler gelmeseydi, Kur'an olmasaydı, hele hele son peygamber Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa'nın getirdiği alemlere nur olan, rahmet olan Kur'an-ı Muciz'in beyan gelip insanlığı değiştirmeseydi, ha vallahi billahi insanlar birbirlerini her an boğazlar, hiç kimse kimsenin güçlü gücü yetene, kimse kimsenin yaşamasına bile izin vermezdi. Kan deryası, hani meleklerin dediği gibi yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek, zalim insanoğlunu mu yaratacaksın ya Rabbi dediğinde, gerçekten değerli kardeşlerim, insanoğlu Kur'an olmasa, İslam'ın nurunu tatmasa, bu vahşi haliyle canavarları dahi utandıracak, zulümleri yapabilecek duruma gelen insanoğlu ancak imanın tadıyla, Kur'an'ın nuruyla insan oluyor, insanlığa dönüşebiliyor, karıncayı ezmekten korkar hale gelebiliyor değerli kardeşlerim. Buna bir misal vermek istiyorum. Son devirlerde, hapishanelerde birçok adamı öldürmüş er azıklı seri katilin İslam'ın nurunu tadını tattıktan sonra üstadım, hocam şu tahta kurusunu öldürsem acaba günah mıdır diye soracak hale getiren, bu nurun kıymetini bilmeyen zalim insanoğlu, cehennem başını yesin, sen cehennemin dibini boylayacaksın. Lakin imanın tadını tadanlar ne kadar büyük günah olursa olsun İslam olup, nur olup, Allah'a dönüp, peygamber sevgisiyle, iman sevgisiyle, Allah korkusuyla yanıp tutuşup karıncayı ezemeyecek hale gelecek, nurlanacak, e, kalbi, aklı, gözü, vicdanı İslam'ın nuruyla boyanacak, yıkanacak, tezyin olacak, nurlanacak ve böyle bir melek haline dönüşerek Rabbisinin Rabbisine kavuşmak için İslam'ı güzel yaşamak azmiyle, gayretiyle, efendim cuş uruşla, huluslu kalple, can siperhane İslam denizinde yüzerek İslam'ın sahil selametine, Nuh'un gemisine binip İslam'ın gemisiyle kurtuluş ermeye çalışacaktır değerli kardeşlerim. İşte bu olayın üzerine Peygamberimiz adamcağıza, sahabe efendimize şöyle cevap verdi. Ve hey kardeşim dedi. Evet, senin günahın gerçekten çok büyük. Ben senin günahın af olmaz demiyorum. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün günahları affedicidir. Çünkü cahiliye dönemindeki günahları Allah silip atmış olmasaydı, sizi temize çıkarmış olmasaydı, bugün inan ki sana aynı şeyi yapmaktan, kısasa kısas yapmaktan, sana aynı cezayı tatbik etmekten asla çekinmezdim.
Fakat, fakat Allah Celle Celaluhu İslam'ın nuruyla günahlarımızı, geçmişimizi sildi attı, bizi temize çıkardı. Öyleyse değerli kardeşlerim, İslam'ın nasıl insanlığa rahmet olduğunu, mahlukata nasıl bir rahmet olduğunu, nasıl merhamet olduğunu, İslam olmadan insanoğlunun yaşaması mümkün olmadığı gibi insanlıktan çıkması kabil bir durumda insanlık şerefini, haysiyetini yaşayarak onurlu, şerefli cennete, cennete hazır hale gelecek, iman nurunu getirecek, iman nurunu bu dünyada tattıran ancak Allah'ın rahmetidir ki insanı insan yapar, insanı sultan yapar, insanı mahlukatın efendisi yapar, âlâ-i illiğin en yüksek cennetlere çıkarır, en güzel, merhametli, Rabbisinin endam aynası olarak bütün isimlerinin tecellisini kendinde gördüğü mübarek bir melekiyetlerin, meleklerin üzerinde bir keyfiyetle tertemiz bir dereceye, yüksek, âli derecelere çıkarak insanoğlunun insan gibi yaşamasını Rabbül Alemin'in getirdiği nurla, ihsan eylediği iman şuuruyla, Kur'an nuruyla ancak anlayıp tadabiliyoruz ve yaşayabiliyoruz değerli kardeşlerim. Evet, İslam'ın kıymetini, imanın kıymetini böylece düşünerek sevinmeliyiz. İman nuruyla şereflendiğimiz için Rabbimize daima şükretmeliyiz. Elhamdülillahi alel iman, elhamdülillahi ala dinil İslam, elhamdülillahi ala tevfik.